She looks six seven, bro.
Kendi kızını öldürdüğünü fark ettiği an.
Step out. Oh my goodness.
on bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde sabah saat altı sularında polise tüyler ürpertici bir ihbar ulaştı.
Tampa Police nine one one, what is the address of the emergency? You have a unit letter or number?
Unit.
Okay, and what's going on?
I'm just trying to get strangled. But I just woke up from passing out.
Okay, I'm sorry, what happened?
I was strangled.
Okay, by who?
My mom.
I'm sorry, by who?
My mom.
Is she still there?
Yes.
How long ago did this happen?
This happened like, like thirty-four minutes ago. I just woke up.
Okay. Where is your mother now?
She's outside my room.
Aha geri geldi valla.
Tam bu anda arama aniden kesildi. Hattın diğer ucundaki on sekiz yaşındaki genç kız operatöre annesi tarafından boğulduğunu ve baygınlık geçirdikten sonra yeni uyandığını söyledi. Bu dehşet verici yardım çağrısının kesilmesiyle birlikte operatörler genç kıza ulaşmaya çalışırken polis ekipleri de ihbar adresine doğru yola çıktı.
Lan düşünsenize bir yerden ihbar alıyorsunuz ve o ihbara gidiyorsunuz ve hani e, ne bileyim boğa, deli insan evin içinde ve bunu biliyorsunuz. Çok korkunç değil mi? Her an başınıza bir şey gelebilir.
I know you're in the home. Just come to the door.
Benim çalıştığım kurumda bu dediğin olay her an gerçekleşebilir, biliyorsun değil mi?
Nasıl yani?
Bayağı psikiyatri hastalarımız var bizim. İki tane şizofreni hastamız var. Bir tane psikotik atak geçiren hastamız var.
Ay tövbe tövbe, sana bir şey diyor yapıp diyorlar mı?
Ee, bir anda üstüne koşabilirler.
Bir tane çak otursun aşağıya.
<chuckles>
Benden korkuyorlar oğlum o yüzden.
Hayır, sana mesela ne bileyim hiç böyle de bir şey dedikleri, şahit olduğun bir durum oldu mu?
Ya yok, çoğunlukla şey e, yaşadıkları travmaları tekrar tekrar hatırladıkları için onlar üzerine konuşuyorlar. Yoksa
Ne gibi travmalar
Mesela
şeyler yani.
mesela?
<chuckles>
Ya mesela bir tane hastamız var. E, şey Mukadder teyze. Oğlunu ve e, annesin yok.
Ölmedi miydi o ya?
O değil.
Ölen hangisiydi ya?
Senahat e, o.
Sen onun cenazesine gitmedin mi?
Yok.
Mukadder teyzenin şöyle bir olayı var mesela. Oğlunu ve annesini çok yakın zamanda kaybettiği için sürekli annesini hatırlıyor. Annem üşüyor deyip gidip birilerinin üstünü örtüyor mesela.
Annem, annem üşüyor deyip ellerinin üstünü örtüyor.
Hayır hayır. Başkalarını örtüyor. Odasında bulunan şeyler oluyor ya, hastalar oluyor ya mesela. Gidiyor
Aa.
Seni oğlu olarak mı görüyor şimdi?
onların üstünü örtüyor. Bir nevi.
Aa. Vay be.
Bir borç para ver desene bir yanına gidip yarın.
Aynen kral.
Aleykümselam. Korkunç ama ben görsem korkarım yani. Bir anda annem üşüyor deyip birinin üstünü örtüyor. Tövbe tövbe. Kafayı yerim ben.
Three five four.
Aleykümselam.
Did you guys attempt to call back? Because now the lights are out. I think I hear him screaming upstairs, but I can't tell.
Olay yerine ilk ulaşan polis, evin içinden geldiğine tam emin olamasa da boğuk çığlıklar duyduğunu rapor etti. Bu durum zaten son derece endişe verici olan dokuz yüz on bir çağrısıyla birleşince polise eve zorla girmesi için yasal bir zemin hazırlamıştı. Ancak polis içeri girmek yerine takviye ekiplerin gelmesini beklemeyi tercih etti.
The light was on upstairs. Was it? Turned it out, and then I couldn't tell if it was screaming upstairs or where it was. Look, the couches are up on the wall, on the wall. You see this? Like up here? See this? Yeah. Almost like, well, not barricade, but you heard screaming? Yeah, did you hear a scream for help or something? I couldn't tell. Police department!
Open the door. Aleykümselam kanka.
I couldn't tell if it was argument or... Tampa Police! Come downstairs!
İlk polis memurunun olay yerine varışından tam altı dakika sonra kapı açıldı.
<clears throat> Tampa Police Department.
Hi.
Good morning.
Everybody?
Okay.
Kapıyı açan, acil yardım hattını arayan genç kızın annesiydi. Anne, polisle işbirliği yapmayı reddederek ekiplerin içeri girmesini engellemeye çalıştı.
Can you come outside for me real quick, please?
For what?
Because we got a call for service here.
Not here.
Lady, don't play the game.
Aa, kapıyı kapatıyor.
You ain't gonna do that. Don't do this. Grab her arm. Grab her arm. Ma'am, stop. Stop it. You're not gonna stop us from entering the house.
I didn't do nothing.
Ne oluyor lan?
Lady, ma'am. Ma'am, open the door.
Stop.
All right, well, just come in there. three one, come to the front. Ma'am, stop resisting us. Stop resisting us. We're here for a lawful reason, okay? Here, got that?
Manyak lan.
Sit, sit down.
Look on my Facebook.
Sit down here.
<laughs> Facebook'a bakın ne alaka?
Here, you know what? Come up. Stand up. Stand up.
You don't have to be aggressive. I
No, do me a favor. Hey, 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 stop. Hey, do me a favor. Just hang out with her. We're in my car. I gotta go upstairs, man. In the car, please. Figure it out. Just keep an eye on this.
Kısa süreli bir arbede sonrası memurlar anneyi kelepçeleyip devriye aracının arka koltuğuna oturttu.
Lan bir anda bana böyle görev verirse altıma sıçarım.
Ardından tekrar eve yöneldiler.
Polisler niye gelmiş? Kızı arayıp ihbar etti beni boğuyor diye.
İçeride karşılaştıkları manzara şok ediciydi. Bir süre önce acil yardım hattını arayan genç kız yerde baygın ve tepkisiz halde yatıyordu. Boğulduğunu bildirmiş olmasına rağmen olay yerine polisle birlikte sağlık ekibi sevk edilmemişti. Polisler kızı bu halde bulur bulmaz sağlık ekiplerini çağırdı, temel yaşam desteğine başladı ve paramedikler gelene kadar hayatta tutmaya çalıştı.
Man, we got somebody on the floor, bro. She looks signal seven, bro.
O anne.
How old is the oldest?
Upstairs. Upstairs.
What? No, no, she's in the kitchen. Kitchen.
Oh, okay.
Kitchen.
Yeah.
She's not responsive at all. Found her here, possibly choked out.
Ne yok hemen oğlum, chat nerede yazılan nerede?
All right. Let their, let them do their job.
Yeah, I'm gonna let them, let them take over here.
Yeah.
Try to keep as many people out as we can. Let fire do what they gotta do, and then we're gonna rope this out.
Genç kız hastaneye kaldırıldığında durumu kritikti. Doktorlar onu hayatta tutmak için uzun süre mücadele etse de vücudundaki hasar çok ciddiydi. İki gün boyunca yaşam destek ünitesine bağlı olarak hayata tutunmaya çalıştı. Ancak tüm çabalara rağmen on üç Mayıs iki bin yirmi dörtte hayatını kaybetti. Adli tıp raporu da acı gerçeği doğruladı.
Aa.
Ölüm nedeni uzun süreli elle boğulma sonucu oluşan ciddi beyin hasarıydı. Boyun bölgesindeki iç kanama ve doku zedelenmeleri de bu bulguyu destekliyordu. Genç kızın ölümü cinayet olarak kayda geçti. Bu sırada kızı yaşam mücadelesi verirken otuz sekiz yaşındaki anne devriye aracının arka koltuğunda bekliyordu. Ancak birazdan yaşanacaklar onun nedenli tehlikeli ve dengesiz olabileceğini gösterecekti.
Herhalde kızını boğdu.
Step out. Oh my goodness. Step out, ma'am.
Ne oluyor lan?
We're gonna
<laughs>
Come on.
Come on. Come on.
She combative?
No.
Huh?
No.
Well, what's wrong? What's wrong with you? All right. Can we stop? Can we stop acting like this, please? So I can do your search? Brandon, I need you to, like, help me out now.
Get, get one of them to, to come over here and assess her as well. Don't let her fall.
Ado ikincimiz kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Gosh.
Ne yapıyor ya bu? Meyve suyu olmuş galiba.
You gonna put it back in?
Deli taklidi yapıyor galiba.
I don't clean her out. See, I want her to lay down on her.
Zombi takılıyor. <laughs> İblis gibi. Ne oluyor oğlum ya?
Cool. It's strong up. Doused himself in that or something.
Kızını kendi ellerinle boğmuşsun.
Do you know where you're at? Where are you at?
My house.
Wow. Did you take anything or anything like that? No.
Did we get here forty-three by chance?
Not yet. We're just coming to talk.
Young lady, what's your name?
Rotisha Silvers.
And uh, you live here?
Yes.
How long have you lived here?
I'm a few months.
A few months? Okay, who do you live here with?
Me and my children.
Your children? The small children? Like the babies? I seen one or two little babies. Uh, what about the, the other person there?
Aa, bebeği de varmış.
No, I have three kids.
You have three kids? How old are your kids? How old are they?
Nine, three, and four.
Four? Okay.
Anne, polise üç çocuğu olduğunu söyler. Ancak mutfak zemininde bulunan on sekiz yaşındaki kızından söz etmez.
So who's here today with you?
Me and my three kids.
You and your three kids? Okay. The three and four-year-old, were they upstairs? Okay. And then where's your nine? Where's your nine-year-old?
They're all upstairs.
They're all upstairs?
We were all up there.
Okay.
We just got up and I was gonna give them a bath.
Who, uh, who's in the kitchen?
I have no idea.
Oha.
Somebody's in the kitchen a little bit older than nine, though. They're not nine years old.
I couldn't even tell you.
You couldn't even tell you?
I only have three kids.
Okay. Well, there's... Okay. All right, hang tight. Hang tight. Hang tight.
Do you want to see the fire department? Do you want them to check you out?
I'm fine. I just want my kids.
Lan ne çocuklarımı istiyorum
She's fine.
I don't know what happened.
manyak karı.
Like,
If you're talking to me, I didn't hear you.
Evet artık üç çocuğun var cidden.
And you feel like all right? We're just gonna have fire just look at you, make sure everything's good. Okay.
Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir giyimdir ya?
is this Black Hawk Down?
He savaş çıktı.
Like, who are these people?
The police department? Police and fire.
Gece gezgini ilk ayını kutlamış. İlk ayımız kutlu olsun. Teşekkür ederim aboneliğin için. Çok sağ ol.
Are you able to sit back?
Abin Kaan'a.
Look at you.
Bir başka polis memuru anneye on sekiz yaşındaki kızını yeniden sorunca anne bu kez hikayesini değiştirir.
Who went to the hospital just now? Do you know? Who who is that?
Daughter, I have four kids.
Oh, you have four kids? Okay. What was that daughter's name?
Anne bu kez dört çocuğu olduğunu ve birkaç dakika önce tanımadığını söylediği kişinin on sekiz yaşındaki kızı olduğunu söyledi.
I don't actually need that.
If she doesn't want it, she won't. We're good.
I I'm fine. Are y'all okay? Why are y'all here?
If you can just look at her and make sure she's good,
You don't want us to check you out?
No, I'm fine.
under the influence or anything.
Everything's fine. Thank you. I appreciate it.
Polisler prosedür gereği anneye muayene olmak isteyip istemediğini sordu. Anne kabul etmedi. İyi olduğunu ve yardıma ihtiyacı olmadığını belirtti. Bunun üzerine devriye aracından indirilip doğrudan cezaevine sevk edilmek üzere başka bir araca nakledilmesine karar verildi.
All right, we're gonna walk over to the other car, okay? Are you able to walk?
Yeah, I'm fine.
We're gonna go to this car.
We're gonna go to this car over here. You're refusing to be seen? Okay.
Ancak çok geçmeden fikrini tamamen değiştirip sağlık kontrolünden geçmek istediğini söyledi.
Tövbe tövbe. Şizofren bipolar.
You just told him you didn't want to see him.
My foot is hurting.
Hey, now she wants to see you guys.
Just little.
My foot.
Okay.
I have a couple things on it on my
Okay.
Ya böyle insanları da sağlık kontrolü yapıyoruz.
They they could treat it when you get there.
Düşünsenize.
There's a doctor there that could treat you.
Ama
Oh, how they can get treated to it.
Well, we can't treat it.
Bulut Bulu bir hoş geldin.
Okay, can you look at it?
I know, man, but I see the scrape and stuff like that. That's what I'm saying. They're they're gonna they go X-ray. They can do all that stuff there.
I don't need an X-ray. I just need this looked at on my foot.
I mean, what do you want me to? I, the only thing I can give you is a Band-Aid for that, ma'am. I'm, I'm not at a hospital. I'm just E M T.
Thank you.
Olay yerinde gözaltına alınan anne, ilk etapta görevli memura direnme ve ağır yaralama suçlamalarıyla tutuklanarak cezaevine götürüldü.
Oo.
Genç kızın ölümü ve elde edilen kanıtlar ışığında yaklaşık iki hafta sonra anne hakkındaki suçlamalar ağırlaştırıldı. Savcılık makamı anne hakkında birinci derece cinayet suçlamasıyla hazırladığı iddianameyi Mayıs iki bin yirmi dört sonunda mahkemeye sundu. Birinci derece cinayet, planlanarak ve kasten adam öldürme fiilini tanımlayan en ağır suçlama düzeyidir. Florida yasalarına göre bu suç, idam cezası veya şartlı tahliye imkanı olmaksızın müebbet hapis cezasıdır. Savunma tarafı avukatları, müvekkillerinin ruh sağlığının yerinde olmadığı gerekçesiyle bir akıl sağlığı yeterlilik değerlendirmesi talep etti. Haziran iki bin yirmi dört içerisinde yapılan kapsamlı psikiyatrik değerlendirme sonucunda annenin o dönemde mahkemede yargılanmaya ehil olmadığı, yani cezai yargılamayı anlayıp kendini savunamayacak durumda olduğu sonucuna varıldı. Anne yaklaşık birkaç ay akıl sağlığı kurumunda tedavi gördükten sonra Ocak iki bin yirmi beşte tekrar değerlendirmeye tabi tutuldu.
Aa.
Düzenlenen adli psikiyatri raporunda yargılanmaya elverişli duruma geldiği belirtilince mahkeme süreci kaldığı yerden devam etmeye başladı. Anne iki bin yirmi beş yılı içerisinde ilk kez hakim karşısına çıkarak duruşmalara katıldı. Bu aşamada sanık avukatları annenin geçmişten beri ciddi akıl hastalığı bulunduğunu ve olay anında da psikoz etkisinde olduğunu savunarak cezai ehliyetinin kısıtlı olduğunu öne sürdüler.
Aa.
Savunma tarafı müvekkillerinin ilaçlarını almadığı için gerçeklik duygusunu yitirdiğini ve olayı planlamadan akli dengesinin bozuk olduğu bir anda gerçekleştirdiğini iddia etmektedir. Halen cezaevinde tutuklu bulunan sanığın nihai karar duruşması henüz yapılmadı.
Wow. Kendi kızını öldürdüğü fark ettiği an öldü, fark etmemiş. Polis çığlığı duyduğu anda içeri girseydi kız kurtulabilirdi belki.